Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Videoma, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sizlerle videolarımız çerçevesinde, kanalımız çerçevesinde ilerlemek benim için de son derece keyif ve mutluluk verici oluyor. Bugün sevgili Boğa Burcu veya Boğa etkili arkadaşlar için hayatlarının aşkı nasıl bir insan? İsmi nedir? Nerede? Ne yapıyor? Belki bir tanışıklık varsa nasıl bir tanışma, neler yaşanacak? Bunlara bakmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten yalnızca beğenen, yorum yapan ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım sevgili boğalar, hayatınızın aşkı nerede? Bugünün güncel enerjileriyle değerlendirelim. Değnek ası kartı, kılıç sekizlisi kartı, kılıç dörtlüsü kartı ve para ikilisi kartı. Şimdi sevgili boğalar, özellikle burada hayatınızın aşkıyla ilgili güncel süreciniz nedir diye baktığım zaman aslında ya bu insanı tanımadığınızı, çünkü bu bir kolektif açılım, lütfen kendinize göre alın, ya da bu insanı tanıyor olduğunuzu ama bazı sebeplerden dolayı tam anlamıyla şu an istenilen, arzu edilen tarzda bir birliktelik yaşanamadığını görüyorum. Şimdi bu şundan kaynaklı olabilir. Bu kişiyi tanıyorsunuzdur, siz platoniksinizdir, o platoniktir ya da karşılıklı bir ilişki, iletişim vardır ama tam anlamıyla bir ilişki dinamiği, ilişkiye dair dengeler sağlanmamış olabilir. Ancak burada baktığım zaman özellikle burada aktarmak istediğim şey aslında bu kişinin sizinle alakalı ya gelecekte ya da aslında şu anın güncel enerjileriyle bugünden itibaren önümüzdeki süreçler çerçevesinde tam anlamıyla bir ilişki, hayatınızın aşkı olduğuna dair enerjileri kanıtlamaya karşı bazı çabaları ve bazı emekleri olacak diye düşünüyorum. Yani ya yeni tanıdığınız bir insan olacak ve hani daha sonrasında gelecek günlerde hayat çizginize dahil olacak ya da bunun haricinde yeni tanımanın ötesinde şöyle bir kişi olabilir. Zaten tanıyor olduğunuz ama süreç tam oturmamışsa bugünden itibaren onu daha da aslında oturtacak bir insan haline gelebilir diye düşünüyorum. Enerji olarak baktığımda karmaşık bir yapıya sahip. Yani aslında baktığımda birazcık iniş çıkışlar yaşatabilecek, hem iyi hem kötü huyları dengeli olan ve aslında birazcık bu kişiyle alakalı baktığım zaman karakter yapısı itibariyle pasif kalan bir insan olacak. Yani belli adımları atmakta güçlükler çekecek, belli hamleler yapmakta güçlükler çekecek ve özellikle Bana kalırsa Koç Aslan Yay ya da İkizler Kova Terazi etkili bir insan olacak diye düşünüyorum. Aslında bu kişinin karakter itibariyle şöyle zor bir insan olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyleri ilerletmekte güçlük çekecek. Yani aslında bu kendi hayatı açısından belki böyledir değildir ama zaten önemli olan sizle ilgili olan süreci, sizinle alakalı olan süreç enerjileri, sizle alakalı olan döngüler, dönemler, bunlar açısından fazlasıyla aslında pasif kalacak bir insan olduğunu görüyorum. Yani bu kişiyi tanıyorsanız da yeni tanıyacak olsanız da tam anlamıyla ilişki, dengelerin oturması birazcık zaman alacak diye düşünüyorum. Fakat burada kılıç sekizlisi şunu da gösterir. Özellikle ilişkinize dair bazı sınavlarınız da olacak. Yani onun da aslında tabii ki karakter yapısı pasif veya herhangi bir şekilde çok aktif adımlar atamayan, belki sessiz kalan bir insan ama baktığımda onun da kendince adım atmamasının ardında bazı sebepleri olacak. Şimdi bu kişiyle alakalı baktığım zaman özellikle bu kişinin birazcık aslında sınırlı düşünce yapısına da sahip olduğunu düşünüyorum. Yani çok geniş düşünen, çok düşünceli davranan, çok böyle dediğim gibi harekete geçeyim veya aktif bir şekilde bir şeyleri düşüneyim, sorgulayayım tarzı bir enerjide olan bir insan olduğunu sanmıyorum. Hatta burada para yedilisi kartı ile birlikte baktığımda aslında bu kişinin kendi hayatında da demin de söylediğim gibi atması gereken bazı adımlar var. Ama hep böyle bir ağırdan alan, süreci ilerletemeyen o tarz bir insan olduğunu burada net bir şekilde görüyorum. Özellikle burada bu kişinin aslında adında ya da soyadında KL harflerinden biri var. Yani ya K harfini bu kişinin adında ya da soyadında görüyoruz ya da L harfini görüyoruz. Özellikle şöyle bir enerji ve frekans veriyor. Aslında çok böyle bir şeyleri içinde de yaşayan bir insan. Yani şöyle bir hissiyat alabilirsiniz. Size karşı duyguları olabilir. Bunu bir süre belli etmeyebilir. Ya da size bunları söyler ama bunun altını dolduracak bir şey yapmaz. Yani birazcık aslında baktığım zaman keyfine, konforuna düşkün ve çok fazla karşısındakinin düşüncelerini de önemsemeyen bir insan olacak. Hayatınızın aşkı. Ve burada özellikle bu kişiyle ilgili baktığım zaman maddi anlamda aslında iyi seviyelerde veya iyi düzende, iyi düzlemde ilerleyen ve birazcık maddi konuları yoğun bir insan olacak. İşleri olabilir, sizinle maddiyat hakkında çok fazla diyalog kurabilir, maddiyatla alakalı konuşabilir, parasal konularla ilgili bir işi olabilir, borçları olabilir. Yani genel gündemine baktığımda biraz böyle paralar, işte maddiyat, maddi konular, bunları hayatının merkezine almış bir profil olduğunu da görüyorum. Tabii ki bunları zaman içerisinde keşfedeceksiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Bunun haricinde hafif ben merkezci, hafif narsist bir enerjide olma ihtimali var. Bunun da dışında aslında çok maalesef Yaş olarak bence sizden büyük olma ihtimali yüksek. Tabii ki bu bir kolektif açılım. %100 tamamen uyması için özel açımlardan Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşarak destek alabilirsiniz. Ama kolektifte baktığımda birçoğunuzdan yaşı büyük olduğunu görüyorum. Ama olgun davranma konusunda çok olgun davranmayan, dediğim gibi hep bir pasiflik, hep bir ağır şekilde süreci ilerletme veya sürecin dengelerini tam olarak böyle koruyamama ya da olması gereken boyutlarda devam ettirememe enerjisi verecek. Sizi de çok fazla ikileme düşürecek, kafanızı karıştıracak bir profil. Bunun haricinde baktığım zaman bence en olumsuz özelliği de şu olabilir. Biraz ben merkezci. Yani çok fazla aslında kendisini düşünüyor olabilir. Kendisini merkeze alabiliyor olabilir. Sizin ne düşündüğünüz, sizin dertleriniz, bunlara çok fazla taviz vermiyor olabilir diye düşünüyorum. Adalet kartı, Kılıç Kraliçesi kartı, İmparatoriçe kartı ve Şeytan kartı. Şimdi bu kişiyle bir kere şunu da söyleyeyim, çok farklı bir aurası var. Şimdi bu kişi ya çok böyle çok çekici, çok yakışıklı, çok güzel bu tarz bir insan ya da bu kişi şöyle bir enerji alanı oluşturuyor. Çok böyle yakışıklı, çekici bir şey yok ama size çok çekici geliyor. Yani deriz ya hani şeytan tüyü var. Ya Allah Allah, ben hani kolay kolay böyle hissetmem. Bu kişiye ben neden böyle hissettim ki? Ya da bu kişiye karşı benim enerjim, benim frekansım, benim enerji alanım nasıl oldu da bu kadar yükseldi? Bu tarz soruları kendinize size sordurabilir. Aslında bu kişiyle ilgili şunu görüyorum. Adalet dengesi de çok zaman içerisinde gelişmiş bir insan olduğu için süreç sonunda da size hak ettiğinizi verecek. Ama dediğim gibi çok fazla bu kişiye kendinizi kaptırmamaya özen gösterin. Çünkü birazcık hazlara da düşkün bir insan. Tensel çekim, cinsellik, alkol olabilir, uyarıcı maddeler olabilir. Kimileri için işte kumar vesaire bu tarz yani hazlara, eğlenmeye, keyfe, flörtöz, keyfe de düşkün bir insan. Ama dediğim gibi farklı bir aurası var. Çok çekici ve aslında sizi de gerçekten çok yakın hissedecek. Aranızda tensel bir çekim ya da hani son derece yoğun bir enerji ve frekans alanı olma ihtimali de yine söz konusu olacak diye düşünüyorum. Biraz bu kişiyle ilgili sürecin adım adım oturması bana daha muhtemel geliyor. Yani sanki parça parça her şey yerine oturacak ve parça parça dengeler sağlanacak. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama bu videoyu beğenen, kanala abone olan ve yorum yapan arkadaşlarım birçoğu en geç eğer bu tarz bir insan tanımıyorlarsa önümüzdeki Nisan ayının 2'sine kadar tanıyacaklar. Zaten benim hayat çerçevemde bu tarz birçok saydığımız şeylere uyan insanlar var diyorsanız Bu kişilerin de yine Nisan ayının ikisine kadar artık somutluklar, ilişkiye dair somut enerjiler verme ihtimalleri gündeme gelecek. Ama şunu da söyleyeyim. Kılıç Kraliçesi aslında ilişki için sizin de emek vereceğinizi, çaba göstereceğinizi, maddi manevi sizi de aslında hareketli bir süreç beklediğini ve bu süreç akabinde dediğim gibi adalet kartıyla evet dengeler sağlanacak ama inişler çıkışlar yaşanmasına da hazırlıklı olmak gerektiğini gösteriyor. O yüzden bana kalırsa sevgili boğa etkili arkadaşlarım birazcık burada süreçle ilgili acele etmemeye özen gösterelim. Verdiğim ipuçlarını da dikkate alalım diyorum. Hemen farklı bir desteden destek alacağım. Bakalım sevgili boğalar, sizler için bu kartların getireceği, bizlere vereceği mesajlar ne yönde olacak değerlendirelim. Şöyle alalım. Kaybetmek. Yani diyorum ya, çok böyle inişli çıkışlı açıkçası başlangıçta niyetini belli etmeyen veya niyetine uygun, sevgisini, ilgisini göstermeyen, sizlere hüsran enerjisi hissettirebilecek birini görüyorum. Yani burada ya gizli aşk kartıyla da aşkını ya gizli yaşayacak ya siz gizli yaşayacaksınız ya hani böyle bir yasak aşk gündemi de olabilir ya da şu olabilir. Bazı koşullar nedeniyle tam olarak o aşkı, o sevgililik, o enerjiyi, o dengeleri bir türlü tutturamayabilirsiniz. İnişleriniz, çıkışlarınız olabilir. Bu kart bu anlama, bu enerjiye de gelecektir. Hemen bir kart daha alalım. Evet, yani şans kartı diyorum ya, birden fazla kez şans vereceksiniz. O size verecek, böyle bir gidiş geliş, ayrılıklar, barışmalar bu tarz bir gündemde olacak diye düşünüyorum. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım sevgili boğa etkili arkadaşlarım. Her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da yalnızca bir tanesini seçebilirsiniz. Ama tabii ki şunu unutmayalım. Yorumlarda niyetlerimizi alalım. Birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim gibi bu enerjileri çok çok yükseltip frekansları artıracak bir durumdur. Niyetlerimizi alalım, kartları seçelim. Evet, birinci kartı seçen sevgili boğa etkili arkadaşlar. Seni çok özlüyorum. Yani araya mesafe girebilir, insanlar girebilir, ayrılıklar girebilir. Bir özlem duygusu karşılıklı olarak veya bu kişi tarafından size karşı da hissedilecek gibi duruyor veya hissedilmekte duruyor. Hemen şöyle bir kart daha alalım. Bazen saçma ve dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende diyorum ya, birazcık böyle de bir insan. Hani bunu da netleştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.